UEFA Konferans Ligi üçüncü eleme turu ilk maçında Beşiktaş, deplasmanda İrlanda temsilcisi Saint Patrick's karşısında etkili bir oyunla dört birlik net bir galibiyet aldı. Ancak Fotospor köşe yazarı Mehmet Eyüp Yardımcı, skorun yanıltıcı olmaması gerektiğini belirterek Beşiktaş'ın savunma hattında ciddi sorunlar yaşadığını ifade etti. Savunma katkı vermiyor, altı numara eksikliği vardı. Karşılaşmayı değerlendiren Yardımcı, defans bölgesi Beşiktaş'ın en sorunlu alanı. Savunma yapmayı bırakın, oyuna da katkı veremiyor. Hücuma çıkıldığında arkada büyük boşluklar kalıyor. altı numara eksikliği çok netti, dedi. Ndidi transferi umut veriyor. Yardımcı, bu eksikliğin Leicester City'den transfer edilen Wilfred Onyinye Ndidi ile kapatılabileceğini belirterek A, Ndidi iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılları arasında müthiş bir çıkış yaptı. Sonrasında bir düşüş yaşasa da eski formuna dönerse Beşiktaş'ın geniş alanlarını kapatarak savunmayı rahatlatır. Zeki, sert ve oyunu iyi okuyan bir oyuncu, ifadelerini kullandı. Stoper ve sol açık transferi şart. Beşiktaş'ın bir sol açık transferi için yoğun şekilde çalıştığını söyleyen Yardımcı, aynı zamanda bir stoper takviyesinin de zorunlu olduğunu vurguladı. Kanatlar kadar savunma hattı da sorunlu. Ligde iddialı olmak istiyorsanız bu bölgeye hızlıca çözüm bulunmalı. Yönetimin bu konuda çalıştığını umuyorum, yorumunu yaptı.